Giriş yapacaksan başla.
Anayasa Mahkemesi kararının uygulanmayışının 5. gününde burada tamamladık. 5 gündür burada Türkiye İşçi Partisi üyeleri, avukat meslektaşları, avukat arkadaşları olarak bir mahkeme kararının uygulanması için diğer mahkemenin önünde nöbet tutuyoruz. Bu ülke tarihinin kara bir leke olarak tarihe geçmiştir. Şimdi açıklama yapmak üzere ilk sözü Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş'a bırakıyoruz.
Tek açıklama başladı ise.
Değerli basın emekçisi arkadaşlar, sizleri ve sizlerin aracılığıyla sesimizin ulaştığı tüm yurttaşları Çağlayan'da adına Adalet Sarayı denilen bu adaletsizlik abidesi önünden selamlıyoruz. Maalesef bugün de bu memlekette hukukun, yargının gerektirdiği kararın alınamadığı bir akşamdayız. Sabahın erken saatlerinden itibaren geride kalan 5 günde olduğu gibi avukat arkadaşlarımız, Can Atalay'ın dostları, yoldaşları, ona oy veren seçmenler, Türkiye'nin herhangi bir yerinde seçimlerde oy kullanarak seçme seçilme hakkını kullanan hepimiz artık kendimize vekil olarak tayin ettiğimiz, milletvekili olarak seçtiğimiz, yetmeyince mahkemeler yoluyla bir kez daha tescil ettirdiğimiz ve tümüyle hukuksuz biçimde, tümüyle haksız biçimde cezaevinde, altını çizerek söylüyorum, esir tutulan milletvekilimizin tahliyesi için mücadele etmeye devam ediyoruz. Biraz önce arkadaşlarımız hep beraber AYM kararı uygulansın diye slogan attılar. Değerli arkadaşlar, daha absürt bir durum yaşanmamıştır bu ülkede. Yani bir grup yurttaş, bir grup seçmen bir mahkemenin önünde toplanmışız. O ülkedeki en üst mahkemenin verdiği kararın bir an önce hayata geçirilmesi için mücadele etmek durumunda kalıyoruz. Bunu bütün kamuoyunun takdirine sunuyoruz. O kadar absürt bir durumla karşı karşıyayız ki süreci takip etmek için avukat arkadaşlarımız ve bizler milletvekilleri olarak mahkeme istiyoruz. Hangi aşamadayız? Ne oluyor? Mahkeme toplandı mı, toplanmadı mı? Bir karar verdi mi, vermedi mi? Ne zaman toplanacak? Bu kararı ne zaman verecek? Çok basit sorulara yanıt bulmak için kalemle görüşme talebinde bulunuyoruz. Karşımıza özel güvenliği dikiyorlar. Karşımıza kolluk kuvvetlerini dikiyorlar ve bir görüşme yapmamızın bile önüne geçmeye çalışıyorlar. Bütün bunlar Çok açık biçimde şu anda bu kararı veremeyen heyetin de yaptığının kanun dışı olduğunu bildiğini, bilerek, isteyerek, belki korkarak, belki uğradıkları baskı nedeniyle tedirginlikle ama açık, aleni bir biçimde suç işlediklerini bize bir kez daha gösteriyor. Çok zaman önce Gezi davası ilk başladığında burada toplandığımızda bu davanın tümüyle siyasi bir dava olduğunu, iktidarın toplumu susturmak, sindirmek, teslim almak için, iktidarın bu ülkede ben kaderimi bir kişinin iki dudağından çıkacak söze teslim etmiyorum diyen yurttaşları korkutmak için açtığı siyasi bir dava olduğunu söylemiştik. 14 Mayıs'tan bugüne de bu dava kapsamında tutuklu bulunan Can Atalay'ın milletvekili seçilmiş olduğunu ve dolayısıyla artık tahliye edilmesi gerektiğini defalarca kez söyledik, anlatmaya çalıştık. Yetmedi, tüm hukuk yollarını tekrar tekrar, tekrar tekrar bıkmadan, usanmadan zorladık. Yetmedi, sesimizi duyurmak için 750-800 kilometre yolu adım adım yürüdük. Yurttaşlar, Türkiye'de yaşayan her yurttaş ortada açık bir hukuksuzluk olduğunu biliyor, görüyor ve nihayetinde Anayasa Mahkemesi belki aylar önce yapılması gereken bir şey bugüne kadar yapılmadığı için anayasanın gereğini, yasaların gereğini, Anayasa Mahkemesi'nin daha önce verdiği kararların gereğini bir kez daha karar altına aldı ve Can Atalay'ın hak ihlaline uğradığını, derhal tahliye edilmesi gerektiğini, üstüne uğradığı hak ihlali nedeniyle tazminat ödenmesi gerektiğini de karar altına aldı ve ilgili mahkemeye gönderdi. Bu aşamadan itibaren tüm yurttaşlarımız bilsin ki artık hukuk sözünü söylemiştir. Bundan sonrası teknik bir ayrıntıdır. İlgili mahkemenin toplanması, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararın gereğini yerine getirmesi gerekir. Fakat günler geçiyor, bu hak ihlali katmerlenmiş biçimde devam ediyor arkadaşlar. Şu anda bir kez daha ifade ediyoruz. Bir milletvekilinin, seçilmiş bir milletvekilinin Anayasa Mahkemesi tarafından hak ihlaline uğradığı tescil edilmiş bir milletvekilinin görevini yapması engellenmektedir. Şu anda Hatay halkı özel olarak mağdur edilmektedir. Şu anda Türkiye'de seçme seçilme hakkını kullanan her yurttaş bir hak ihlaline uğramaktadır. Buna rağmen mahkemenin pervasız biçimde Dosyayı açıp kararı almamasının aklı başında her yurttaşta uyandırdığı tek bir sonuç var. Mahkeme talimat beklemektedir. Ve bu da bizim bugüne kadar defalarca söylediğimiz şeyi, yani sevgili Can Atalay'ın, Gezi tutsaklarının ve pek çok arkadaşımızın aslında saray tarafından esir alınmış olduğu gerçeğini bir kez daha ortaya koymaktadır. Eğer böyle değilse mahkemenin en azından yurttaş nezdinde ben tarafsızım görüntüsü vermesi bile gerekirdi. Ama gördüğünüz gibi karşımıza çıkmaya cesareti olmayan, adliyeye gelip gelmediğini bilmediğimiz, makamında oturup oturmadığını bilmediğimiz, sürekli çelişkili bilgiler veren ve karşımızda sürekli bizden kaçan bir heyetle karşı karşıyayız. Bu elini vicdanına koyan her yurttaşın neyle karşı karşıya olduğumuzu göstereceği bir tablodur. Fakat bir kez daha altını çizerek ifade etmemiz lazım. Biz bu memlekette hukuksuzlukların normalleşmesine izin vermeyeceğiz. Biz bu memlekette anayasanın, yasaların keyfi biçimde ayaklar altına alınmasını sindirmeyeceğiz. Bu ülkede böyle şeyler olur demeyeceğiz. Bunların olmaması için sonuna kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Buradan bir kez daha ilan ediyorum. Bu karar çıkana kadar biz burada olmaya devam edeceğiz. Bugün kaçarsınız, yarın gelmek zorundasınız, biz yine burada olacağız. Yurttaşın bize verdiği görevi, yurttaşın bize verdiği sorumluluğu, yurttaşın hakkının gasp edilmesine izin vermemek üzere burada olmaya devam edeceğiz. Buradan tüm kamuoyuna bir çağrı yapmak istiyorum. Bakın, Anayasa Mahkemesi kararını konunun ilgilerine gönderirken dağıtım kısmına özel olarak dikkat çekiyoruz. Dağıtımda diyor ki Anayasa Mahkemesi, bu kararın muhataplarından birisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'dır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na da aldıkları kararı bildirmişlerdir. Bu kararın meclise ulaştığını biliyoruz. Dolayısıyla başta Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, tüm başkan vekilleri, Meclis Başkanlık Divanı ve 599 milletvekilinin tümü şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesinin hapsedildiğini, esir alındığını görmeli ve hep beraber buna karşı bir tavır geliştirmelidir. Biz bugüne kadar Türkiye'de uygulanmadığını biliyoruz. Türkiye'de bir kuvvetler ayrılığı olmadığını biliyoruz. Siyasetin yargı üzerine baskı kurduğunu biliyoruz ve özel olarak bir hassasiyet gösteriyoruz. İnancımız gereği doğru olan biçimde yargının bağımsız ve tarafsız karar vermesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ama birileri yargı üzerine bir siyasi irade ortaya koyuyorsa bu ülkenin tüm yurttaşları yargının özgür biçimde karar vermesi için gerekeni yapmakla yükümlüdür. Başta da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı sorumludur, Başkanlık Divanı üyeleri sorumludur ve tüm milletvekilleri sorumludur.
Biz son söz olarak şunu ifade edelim. Asla bu hukuksuzluğun normalleştirilmesine izin vermeyeceğiz. Sevgili Can Atalay, Hatay halkının oylarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi seçilen Can Atalay, an itibariyle milletvekili görevi sorumluluğuyla halkına karşı görevlerini yerine getirmek isteyen Can Atalay esir tutulmaktadır. Bu esarete bir an önce son verilmelidir. Bu esaret bitene kadar biz bir adım geri atmayacağız. Sonuna kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Tüm yurttaşlarımızı, tüm avukatları, hukukçuları ve milletvekili arkadaşlarımızı bu ortak mücadeleyle göreve davet ediyoruz. Bir mahkeme kararının uygulanmamasını kabul etmeyeceğiz.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.